Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli gönül dostları, ahlaklı, erdemli, salih evlatlar yetiştirmek günümüzde en hayırlı amellerin başında gelir. Bizler de salih evlat yetiştirmek başlıklı konumuzu ele alacağız. Kitabımızın içerisinde evlat terbiyesinden, kişinin evladının ilk kelimesinin Allahu Teala'nın zikri olmasından, evladını namaza alıştırmasından, evladına karşı ölçülü olmasından, evladına karşı iyi davranmasından, evladına güzel isim vermesinden, evladının terbiyesi için gayret etmesinin mükafatından bahsedeceğiz. Aynı şekilde konumuza bağlı olaraktan bir kıssamız mevcut. Değerlendirme sorularımız ve Haydi Sen Anlat bölümümüzde de okuduklarımızı anlamaya, anladıklarımızı da birbirimize aktarmaya gayret gösteriyoruz.